Öncelikle merhaba.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hocam, pazar günü Ünye 1957 ile bir maçımız var. Maç öncesi duyguları, düşünceleri alırsak neler söylersiniz?
Valla Ünye, içeride oynayacağımız Ünye maçı bizim için kazanılması gereken maçlardan bir tanesi. Kaldı ki Ünye'de sezona başlarken o da hedef koyup gruptan çıkmayı, şampiyonluğu hedefleyen bir takım. Onun için bizim için önemli. Yaşadığımız geçen haftaki bir Niksar maçından, galibiyetinden sonra bu haftada çalışmalarımızı daha da hızlandırarak devam ettik. İnşallah hafta sonunda hazırız. İnşallah kazanmak istiyoruz. Taraftarlarımızı bekliyoruz. Beraber olmak, beraber kucaklaşmak istiyoruz. İnşallah iyi sonuçla çıkacağız.
Hocam dün akşam Tokat'ta futbol adına bir güzellik oluştu. Ve Tokat'ta futbol adına emek vermiş insanlar, eski kulüp başkanlarımızla beraber bir yemekteydiniz. O düşüncelerinizi alırsak neler söylersiniz hakkında hocam?
Tabii güzel bir şey yani bütün dinamiklerin bir araya gelmesi, Eyüp Başkanımızın önderliğinde özellikle bir araya gelmesi güzel bir olay. İnşallah bu daha da büyüyerek devam eder. Hep beraber Tokat olarak hep beraber kucaklaşırız ve hep beraber de hedefimize ulaşırız inşallah.
Hocam Fahri Özgen Bey'le daha önce burada çalıştınız Tokat Spor'da.
Evet, benim ilk başkanımdı burada, evet.
Adnan Çiçek Başkanımla beraberdiniz.
Evet, beni Tokat'a gelmemde vesileydi ilk gelmemde.
Peki hocam bu 4 maç, 3 maç içerisindeki şeyde yeteri kadar Tokat'tan bir destek, Tokat'tan görebiliyor musunuz?
Yani destek görüyoruz ama daha çok olmasını istiyoruz. Daha çok bir gönüllerin bizde olmasını istiyoruz. Biliyoruz ki destekleyen kadar desteklemekte isteyenler var. Onları da hep beraber söylemek istediğim oydu biraz önce. Ünye maçında inşallah bekliyoruz. Bu giderek büyürse başarımız daha kolaylaşır diye düşünüyorum. Çünkü futbolcularımız bunu hak ediyor. Çok iyi çalışıyorlar, çok özverililer, çok karakterli bir takımımız var. Onlarla gurur duyuyorum. İnşallah bunu yaparken de sizlerin bir Tokat halkının yanımızda olması bizi daha da güçlendirecektir.
Hocam evet, son olarak takımımızda eksik veya cezalı oyuncumuz var mı?
Kaleci Uğur sakat. Onun dışında şu anda eksiğimiz yok.
Eksiğim yok. Moraller yerinde takımımızın.
Maşallah maşallah iyi, evet.
Hocam bizler de Basın olarak kendi adıma söyleyeyim bunu. Yanınızda olmaya özen göstereceğiz. İnşallah daha birlik bütünüyle beraber içerisinde hedef olan da Belediye Plevnespor'umuzu 3. lige taşımak.
İnşallah, inşallah. Zaten biraz önce söylediğim gibi bütün dinamiklerin bir araya gelmesi demek.
Evet.
Basınımızla, saygıdeğer basınımızla yanımızda görmek istiyoruz. Yanımızda zaman zaman oluyorsunuz, fedakarlık yapıyorsunuz. Hep beraber inşallah. Daha çok ve yan yana olursa daha güzel olur diye düşünüyorum.
Hocam tekrar teşekkür ederim. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.